Bebeğini al. Dur oradan değil öbür. Korkuyor musun? Kızım korkma. Annem korkmana gerek yok. Ağzına sürme Niloya bebeği. Hadi çıkalım mı yavaş yavaş? Yine mi korkuyorsun? Ama alışmıştın geçen merdivenlere sen. Bak elini de oralara tutma, dikkat et, tamam mı? Alya istersen ben senin elini tutayım, ister misin?
Anne ama tutuluyor.
Bir şey olmaz, tut onu sen. Bakayım Niloya bebeğine. Onu bırakma, tamam mı? Sıkı tut bebeğini. Korkuyor musun? Çıkabilirsin. Hadi bir deneyelim, gel. Hadi anneciğim gel, korkma, çıkalım. Çık çık çık. Hadi ben seni tuttum. Aferin. Aferin Alya. Heh. Ay Alya, Niloya bebeğini al annem. Ah düştü, yazık Niloya bebeğine ya. Şimdi Niloya ağlıyor mu bakayım? Nasıl düştü bu merdivenlere? Bak ağlıyor. Hadi gel buna biraz pansuman yapalım burada. Tamam mı?
Tamam anneciğim.
Hadi gel anneciğim, Niloya bebeğine pansuman yapalım biraz. Al bebeğini. Gel, korkmasın. Hadi gel. Alya bebeğini sıkı tut. Bebeğini tut sıkı Alya. Alya Niloya düşmesin sakın. Dikkat et.
Ya ben bu köprüden geçemem.
Neden anneciğim, bu köprüde bir şey yok ki, baksana. Bu ipten köprü değil, bu taştan köprü.
Anne korkuyorum. Bu kırılırsa ne yapacağız? Ben içine düşerim suyun.
Hayır gel bak, korkmana gerek yok.
Hayır, hayır, hayır.
Anneciğim gerçekten bir şey yok. Gel bak ben sana göstereceğim, bir çıkalım yukarıya.
Hayır, hayır, hayır.
Gel tamam, korkma.
Hiç gitmeyeceğim ben.
Aa Alya, karşıya geçmemiz lazım. Bu taştan bir köprü anneciğim. Yıkılmasına imkan yok. Sallanmıyor da, korkma. Hadi gel bir bakalım. Hadi gel. Gel sen benim elimi tut. Bebek arabanı bana ver. Hadi gel bakalım. Hadi çıkalım.
Ay anne korkuyorum.
Kızım korkma, korkma. Bak bir şey yok. Yok yok, inme inme anneciğim. Gel önce ben çıkayım. Heh. Gel gel gel. Bak harika bir köprü Alya. Burası çok güzel anneciğim bak. Hiç yıkılmıyor da. Bak harika bir göl var burada. Alya Bebek arabanı alabilirsin artık, gel. Tamam anneciğim, korkma, hadi gidelim. Hadi gidelim, yavaş yavaş inelim. Bak dur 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 dur. Çok hızlı inme sakın buradan, yavaş yavaş in. Bebeğin de düşmesin, Niloya düşebilir içinden. Hadi yavaş yavaş gel. Gel gel gel. Tamam gel, indirebilirsin, hadi indir. Tamam ben yok yok yardım edeyim. Aa, bırakıyor musun? Buradan Alya niye bıraktın? Düşecekti Niloya. Hadi tut bakalım, dikkat et, Niloya düşebilir. Bak Pinokyo'yu gördün mü Alya'cığım? Bak burnu upuzun olmuş.
Anne, Pinokyo mu bu?
Evet Pinokyo işte. Burnu da upuzun olmuş Pinokyo'nun.
Ben onun masalını bilmiyordum.
Evet. Çok güzel. Bak korkulacak bir şey yokmuş değil mi anneciğim? Hadi bakalım şimdi de o köprüden geçeceğiz. Burada çok köprüler var. Sakın Niloya'yı bırakma bu sefer Alya. Sakın. Alya bu sefer sakın bırakma. Kızım. Niloya artık çok üzülüyor. Bakar mısın? Kızacak sana ya. Ay bir tane daha mı köprü var?